Bilgi İşlem Müdürlüğü, belediyemiz donanım, bilgisayar, yazılım, teknolojik altyapı ve otomasyon sistemlerinin temini ve takibini yapmaktadır. Günümüz dünyasının gelişen ve değişen ihtiyaçları doğrultusunda vatandaşlarımıza, kurumlarımıza yerinde ve zamanında kaliteli hizmet verebilmek için doğrulanmış ve güncellenmiş veriye ihtiyaç duyulmaktadır. Bu kapsamda müdürlüğümüzce web tabanlı ve mobil uygulamalarımızı geliştirmekteyiz. İKOME altyapı kazı ruhsat web tabanlı ve mobil uygulamamızı, mobil zabıta uygulamamızı ve sahadan online veri toplama mobil uygulamamızı hayata geçireceğiz. Müdürlüklerimiz e, bu uygulamalar ile günlük iş ve işlemlerini daha kolay, daha etkin, daha hızlı yaparak vatandaşlarımıza ve kurumlarımıza verdikleri hizmetlerin e, iş süreçlerini daha kısaltmalarını hedeflemekteyiz. Bununla birlikte teknolojiyi de yakından takip ederek e, haberleşme, donanım, altyapı hizmetlerimizde revizyonlar yaparak merkez binamız ve şubelerimizin teknolojik altyapılarını güçlendirmekteyiz. Teknolojik yatırımlar görünmez bir yatırım olduğu halde e, Başkanımız e, Selman Hasan Arslan bu konuda bize ciddi destekleri var. Buradan e, tekrar teşekkür etmek istiyorum. Ayrıca başarı bir ekip işi olduğunu düşünerek e, tüm personel arkadaşlarıma özverili çalışmalarından dolayı da teşekkür etmek istiyorum. Başarılar diliyorum.